Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine de karşınızdayım arkadaşlar. Umarım videomu sona kadar izleyeceksiniz ve beğeneceksiniz. Bugünkü videomuzda Dogdugun Ev Kaderindir dizisinin 25. bölümünün son sahne fotolarını sizler için topladım arkadaşlar. Ve Dizi TV kanalımda bir video olarak yayınladım. Bakalım Dogdugun Ev Kaderindir dizisinin 26. bölümü nasıl olacak? 26. bölümde Mehdi öz kızına sahip çıkacak mı? 25. bölüm son sahne fotolarını görmek istiyorsanız da Dizi TV kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.